Günlerden orman kebabı ve pirinç pilavı yapıyoruz arkadaşlar bugün. Gelsin malzemeler. iki yüz elli gram kuzu kuşbaşı, bir adet kuru soğan, bir diş sarımsak, bir adet havuç, bir adet kabak, bir adet kereviz sapı, bir adet patates, üç yemek kaşığı bezelye, bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir çay kaşığı kuru kekik, iki adet defne yaprağı, bir yemek kaşığı tereyağı, üç yemek kaşığı zeytinyağı, tuz ve karabiber. Şimdi pilav için malzemeler. iki su bardağı ıslatılmış pirinç, bir yemek kaşığı tereyağı, üç yemek kaşığı sıvı yağ, iki buçuk su bardağı sıcak su ve tuz. Şimdi tencerenin altını yaktım. İçerisine zeytinyağımı ilave ettim. Tereyağımı ilave ettim. Tereyağımla zeytinyağımı güzelce birbiriyle bir özdeşleştireceğim. Tereyağı orada erirken hemen soğanlarımı küçük küçük doğrayacağım. Tereyağım eridi. Kuşbaşı etimi güzelce tereyağıyla ve zeytinyağıyla birlikte kavurmaya başlayacağım. Kavrulan etimin üzerine hemen soğanlarımı ilave edeceğim. Etim soğanla karamelize olurken hemen küp küp havuç ve kabaklarımı doğramaya başlayacağım. Kereviz saplarını yine aynı şekilde doğrayacağım. Patateslerimi yine küp küp doğrayacağım. Burada önemli olan püf nokta etlerin kuşbaşı olmasıyla birlikte bütün sebzelerini de kuşbaşı şekilde doğramanız lazım. İlk önce havucumu attım ki havuç sert olduğu için biraz fazla bir şekilde pişirmem lazım. Havuçtan sonra patateslerimi ve kerevizimi ilave ettim. Kabağımı ilave ettim. Güzelce kavuracağım şimdi sebzelerimi etle birlikte. Sebzelerim etle birlikte burada kavrulurken hemen yan tarafta tavanın içerisine zeytinyağımı ilave edeceğim. Tereyağımı ilave ettim. Tereyağım burada erirken hemen bir diş sarımsağımı güzelce ezeceğim ve orman kebabının içerisine ilave edeceğim. Bunlar burada kavrulurken erimiş olan tereyağımın içerisine pirincimi ilave edeceğim. İkisini aynı anda yapmaya başlayacağım. Pirincimi güzelce kavrulurken hemen orman kebabının içerisine salçalarımı ilave edeceğim. Salçayla eti güzelce sebzelerle birlikte yedireceğim. Geri kalan baharatlarımı ilave edeceğim. Defne yaprağını ilave ettim. Bir taşım daha kavuracağım. Son olarak bezelyemi ilave ettim sebze olarak. Tuz, karabiber, suyumu ilave edeceğim. Kapağını kapatacağım. Yaklaşık on beş dakika boyunca kısık ateşte fokur fokur kaynamasını sağlayacağım. Bu arada pirinçlerim çıtır çıtır kavruldu. Şimdi artık tuzlama zamanı. Tuzumu verdim. Şimdi suyunu ilave edeceğim. İyi bir pilav için kavrulduktan sonra, suyu üzerine verdikten sonra kısık ateşte sekiz dakika boyunca pirinç pilavını pişiriniz. sekiz dakika sonra pilavın kapağını açmadan ocağın altını kapatıp on beş dakika demlenmesini sağlayacağım. Şimdi servis zamanı. Bir kalıba ilk önce pirinç pilavını yerleştireceğim. Tabağımın odak noktasına, pilavın yan tarafına orman kebabının takviyesini yaptım. Afiyet olsun. Şimdiden ellerinize sağlık.